O hissi bilirsiniz. Davet geldiğinde ilk tepkiniz heyecan değil, neredeyse fark edilmeyecek kadar hafif bir iç çekiş olduğunda. Sanki içinizden bir ses bugün değil diyor gibi. Belki de kendinizde bir sorun olup olmadığını merak etmişsinizdir. Neden diğerleri kalabalıklardan enerji alırken siz kendi alanınızın sessizliğinde huzur buluyorsunuz? Sizi tanıyan duvarlar arasında gizli bir yakınlık var. Sabahın üçünde gözyaşlarınızı gördüler, komik bir şey izlerken yalnız başınıza kahkahalarınızı duydular, en derin sırlarınızı sakladılar. Bu ilişkide sessiz bir dil var, dış dünya bunu anlamıyor gibi görünüyor. Carl Jung bir keresinde dışarıya bakan hayal kurar, içeriye bakan uyanır demişti. Ya evde kalmayı tercih etmem bir kaçış değil de bir uyanışsa? Ya bu ruhunun en derinlerinden gelen, duyulmak isteyen bir çağrıysa? Toplumumuzun sessizliği nasıl cezalandırdığını fark ettiniz mi? Sanki yalnız olmak eksik olmakla eş anlamlıymış gibi. Dışarı çıkmanız, sosyalleşmeniz, hayatı yaşamanız için sürekli, neredeyse şiddetli bir baskı var. Sanki hayat sadece başkalarının yanında yaşanıyormuş gibi. Peki ya hepsi yanılıyorsa? Jung devrim niteliğinde bir şey keşfetti. İç dünyasından beslenen, enerjisini dışsal uyarılmalardan değil, kendi varlığının derinliklerinden alan insanlar var. Buna içe dönüklük adını verdi, sosyal bir eksiklik olarak değil, dünyada var olmanın meşru ve güçlü bir biçimi olarak. Evde kalmayı tercih ettiğinizde belki de çok az kişinin cesaret edebileceği bir şey yapıyorsunuz. En özgün doğanızı onurlandırıyorsunuz. Ruhunuzun fısıltısını duyabilmek için gürültüye hayır diyorsunuz. Bu zayıflık değil, kadim bir bilgeliktir. Ve kaç kez evdeyken hiç hissetmediğiniz kadar kalabalıkta yalnız hissetmek için kendinizi dışarı çıkmaya zorladınız. Farklı olduğunuzu kabul etmenin tatlı bir melankolisi vardır. Yıkıcı değil, aydınlatıcı bir üzüntü. Jung'un çoğu insanın varoluşun yüzeyinde yaşadığını, ancak çok azının derinliklere dalmaya çağrıldığını fark ettiğinde hissettiği melankoli ile aynıdır. Evde kalmayı tercih eden siz, bu az sayıda insan arasında olabilirsiniz. Jung'un ruh dalgıçları olarak tanımladığı kişiler, iç dünyasının yoğunluğuna dayanabilen, kendi gölgeleriyle konuşabilen, sessizlikte güzellik bulabilen bireyler. Mekanınızı işgal etme şeklinizde neredeyse kutsal bir şey var. Evinizin her köşesi bir hikaye anlatıyor. Her nesne bir anı taşıyor. Orada sadece yaşamıyorsunuz. Orada tam, özgün, maskesiz bir şekilde var oluyorsunuz. Orada başkalarına karşı rol yapmanın yorgunluğunu yaşamadan tamamen kendiniz olabilirsiniz. Jung, Evimizin ruhumuzun bir uzantısı olduğuna inanıyordu. Odalar, kalbimizin odacıkları gibidir. Her biri kim olduğumuzun farklı yönlerini saklar. Evde kalmayı seçtiğinizde kendi ruhunuzu tam olarak yaşamayı seçiyorsunuz. Ama belki de kendinize şu soruyu sormuşsunuzdur. Acaba saklanıyor muyum? Evde kalmayı tercih etmem cesaret mi yoksa korkaklık mı? Jung'un buna şaşırtıcı bir cevabı vardı. Bazen güçlenmek için geri çekilmemiz gerektiğini, tıpkı filizlenmeden önce karanlıkta kış uykusuna yatan tohumlar gibi derdi. Dünyadan saklanmakla dünyaya geri çekilmek arasında derin bir fark vardır. Saklandığınızda korku vardır. Geri çekildiğinizde ise niyet vardır. Daha büyük bir amaç söz konusudur. Başkalarıyla gerçek bir bağ kurmadan önce kendinizle yeniden bağ kurma ihtiyacı. Tarihin büyük sanatçılarını, düşünürlerini, mistiklerini düşünün. Kaç tanesi en derin aydınlanmalarını kalabalıkların gürültüsünde değil, inziva yerlerinin kontemplatif yalnızlığında buldu? Jung bile en önemli keşiflerini şehrin karmaşasından uzakta inşa ettiği taş kulesi Bollingen'de yaptı. Eviniz sizin Bollingen'iniz olabilir. Sadece bedeninizi dinlendirdiğiniz değil, ruhunuzu beslediğiniz yer. Dışarıdaki dünyanın sürekli gürültüsüyle bastırdığı fısıltıları duyabileceğiniz yer. Ya size duyarlılığınızın bir kusur değil, bir yetenek olduğunu söylersem? Jung, bazı insanların çevrelerindeki enerjileri algılamak için daha keskin antenlerle doğduklarını fark etti. Daha fazla hissederler, daha fazla fark ederler, daha fazla emerler. Bu insanlar için bir parti, yangın hortumundan su içmeye çalışmak gibi olabilir. Bunaltıcı, boğucu. Sosyal etkinliklerden sonra bu yorgunluğu hissettiğinizde, bu tembellik veya antisosyal davranış değildir. Sinir sisteminiz bir mola istiyor, emdiği her şeyi işlemek için zaman istiyor. Ruhunuz deneyimleri sindirebilmek, onları bilgeliğe dönüştürebilmek için sessizlik istiyor. Jung, bu terim popüler hale gelmeden çok önce bu insanları yüksek duyarlılıkta olarak adlandırıyordu. Onların daha az sosyalleşmek için değil, daha algısal oldukları için daha fazla yalnız kalmaya ihtiyaçları olduğunu anlıyordu. Düzenli olarak sıkılmaları gereken, aksi takdirde doymuş hale gelen duygusal süngerler gibi. Evde kalmayı tercih etmeleri bir tercihten çok bir ihtiyaç olabilir. Bazen duyarlılığa karşı komplo kurmuş gibi görünen bir dünyada duygusal sağlığını korumak için bir ihtiyaç. Bazen dünyanın geri kalanından farklı bir dil konuşuyormuşsunuz gibi hissettiğiniz anlar olur mu? Sanki ihtiyaçlarınız başkaları tarafından yanlış tercüme ediliyormuş gibi. Jung bu varoluşsal yalnızlığı anlıyordu. Kendisi de uzun süre anlaşılmadığını hissetti. Ta ki yalnız olmadığını fark edene kadar sadece farklı bir frekansta olduğunu fark etti.
Parti yerine evde bir gece geçirmeyi tercih ettiğinizde nicelik yerine niteliği tercih ediyorsunuz. Dışsal deneyimin genişliğinden çok içsel deneyimin derinliğini önceliklendiriyorsunuz. Bu sizi daha az sosyal yapmaz, enerjinizi seçici kullanmanızı sağlar. Jung her iki dünyaya da, dış dünyaya ve iç dünyaya ihtiyacımız olduğunu, ancak her kişi için farklı oranlarda olduğunu söylerdi. Bazıları kalabalıkların yaratıcı kaosundan beslenirken, diğerleri yalnızlığın düşünceli sessizliğinden beslenir. Hiçbiri diğerinden üstün değildir. Sadece aynı hedefe giden farklı yollardır. Kendini tanımak. Eviniz böylece kendini tanıma laboratuvarı haline gelir. Yalnız geçirdiğiniz her an daha derine inmek, dış dünyadaki telaşın erişmenizi imkansız kıldığı, kendi katmanlarınızı keşfetmek için bir fırsattır. Peki ya suçluluk duygusu kapınızı çaldığında, yalnız kalmak istediğiniz için kendinizi bencil hissettiğinizde, başkaları sizi kendi mutluluklarından sorumlu hissettirdiğinde, Jung bunun için bir kelime kullanırdı: yansıtma. İnsanlar yalnızlık konusundaki kendi güvensizliklerini size yansıtırlar. Gerçek şu ki, çoğu insan sessizlikten korkar çünkü sessizlikte kendilerini bulurlar. Ve bu, kendini hiç gerçekten tanımamış olanlar için korkutucu bir bakış açısı olabilir. Bu yüzden kendilerini gürültü, insanlar ve dikkat dağıtıcı şeylerle çevrelerler ve kendi başlarına rahat olan birini gördüklerinde kendilerini tehdit altında hissederler. Başkalarının sizin doğanızdan duydukları rahatsızlıktan sorumlu olmak zorunda değilsiniz. Özgünlüğünüz kimseye bir saldırı değildir. Sadece sizin dürüst varoluş şeklinizdir. Jung, ne kadar özgün olursak, başkalarının da özgün olmasına o kadar izin verdiğimize inanıyordu. Evde kalma ihtiyacınızı onurlandırdığınızda sessiz ama güçlü bir mesaj veriyorsunuz. Kendiniz olmakta bir sorun yok. Farklı ihtiyaçlarınızın olması sorun değil. Toplumun yarattığı kalıba uymamanız sorun değil. Ama belki de Jung'un en özgürleştirici keşfi şudur. Evde kalmayı tercih etmen sandığından çok daha büyük bir amaçla bağlantılı olabilir. O, bazı ruhların bu dünyaya belirli bir görevle geldiğine inanıyordu. Yaratmak, iyileştirmek, ilham vermek ve bu görevlerin yerine getirilmesi için genellikle yalnızlık gerektiğine inanıyordu. Kaç tane sanat eseri evin sessizliğinde doğmuştur? Kaç bilimsel keşif yalnız başına düşünme lüksüne izin veren zihinlerden ortaya çıkmıştır? Kaç iyileştirici söz kalabalığı takip etmek yerine evde kalmayı seçen insanlar tarafından yazılmıştır? Belki de ruhunuz, zihninizin henüz tam olarak anlamadığı bir şeyi biliyor. Belki de sizi daha büyük bir şeye hazırlıyor. Sizi sadece sessizliğin spor salonunda büyüyen içsel kasları geliştirmeye zorluyor. Belki de eviniz sadece bir sığınak değil, içinizde gelişmekte olan değerli bir şeyin kuluçka makinesidir. Jung, Bazen dünyaya gerçekten hizmet edebilmek için ondan uzaklaşmamız gerektiğini söylerdi. Sanki kendimizi doldurmamız gerekiyormuş gibi. Ancak o zaman başkalarına özgün ve sürdürülebilir bir şekilde kendimizi verebiliriz. Sonuçta belki de soru neden evde kalmayı tercih ediyorum değil, evim bana kendim hakkında ne öğretiyor olmalıdır. Belki de mesele tercihinizi haklı çıkarmak değil, onu en derin gerçeğinizi gösteren bir iç pusula olarak onurlandırmaktır. Jung, hayatı boyunca bize doğru bir insan olma şekli olmadığını öğretmeye çalıştı. Sadece gerçek ve sahte şekiller vardır. Ve evde kalmak kendinizi en çok kendiniz gibi hissettiğiniz yer ise, o zaman belki de tam da orada olmanız gerekir. Tercihiniz kimseye açıklanmak, düzeltilmek veya iyileştirilmek zorunda değildir. Anlaşılmalı, onurlandırılmalı ve gururla yaşanmalıdır. Çünkü sonuçta dünyaya yapabileceğiniz en büyük katkı tüm etkinliklerde fiziksel olarak bulunmak değil, kendi hayatınızda özgün bir şekilde var olmaktır. Ya Jung, yalnızlığın ayrıcalıklı koşulu her otantik kişiliğin beşiğidir derken haklıysa, ya eviniz sadece yaşadığınız bir yer değil, her gün kendinize doğduğunuz bir yer olsaydı. Bu metin içinizde derin bir şeye dokunduysa, bu sözcüklerle kendi yolculuğunuzu tanıdıysanız, sizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Burada insan ruhunun bu samimi bölgelerini, Jung'un en değerli gerçeklerini bulduğu bu gizli köşeleri birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Bu içsel yolculukta yalnız değilsiniz. Biz, gerçekte kim olduğunuza geri dönmenin yolunu bulmak için bazen evde kalmanız gerektiğini anlayan bir ruhlar topluluğuyuz. Hassasiyetinizin kutlandığı ve içe dönüklüğünüzün her zaman olduğu hediye olarak onurlandırıldığı dijital sığınağınıza hoş geldiniz.